Risk almayı sevmiyorsan ama yine de motosikletlere bayılıyorsan, o zaman güvenliği bir numaralı sürüş arkadaşın yapalım. Arkanda duran bir eğitime adım at. Motosiklet sürmek saf özgürlüktür, riskli hale gelene kadar. Peki, tehlikeye atmadan heyecanın tadını nasıl çıkarırsın? Her şey gaza basmadan önce başlar. Önce giyin. Kask, eldiven, ceket, pantolon, bot, burada kısa yol yok. Ekipmanını süper kahraman kıyafetin gibi düşün. Sonra hızlı bir motosiklet kontrolü yap. Lastiklerine, frenlerine, ışıklarına ve aynalarına bak. Tıpkı bir pilotun uçağını kontrol etmesi gibi bu hızlı kontrol kelimenin tam anlamıyla hayatını kurtarabilir. Sürmeye hazır olduğunda yavaş başla. Sakin, açık bir alan bul. Otoparklar mükemmeldir. Kalkışlarını, duruşlarını ve yavaş dönüşlerini pratik yap. Unutma, yumuşak kontroller güvenli kontrollerdir. Görünür ol. Her zaman arabalar için görünmezmişsin gibi sür ama kendini belli et. Parlak ekipman, farlar açık, net sinyaller. Çevreni izle, ilerideki yolu tara, aynalarını kontrol et ve sürprizlere hazır ol. Gevşek çakıl, ani duruşlar veya hatta başıboş bir kedi. Son olarak sınırlarını bil. Hava kötüyse veya yorgunsan o günü bitirmek sorun değil. Güven pratikle artar, hızla değil. Şununla bitirelim. Güvenli sürüş sadece yeni başlayanlar için değildir. Bu ömür boyu süren bir alışkanlıktır. Temellerde ustalaş ve her sürüş harika olacak. Uyanık kal, güvende kal ve maceraya devam et.